İş adamı Hazım Sesli'ye cezaevinde infaz girişimi. Suriye'den yine acı haber, bir şehit. Mücahid Ören hakkında soruşturma. Günün haberleri başlıyor. Gülen cemaatine yönelik soruşturmalar kapsamında gözaltına alındıktan sonra tutuklanan iş adamı Hazım Sesli, tutuklu bulunduğu Menemen cezaevinde ailesiyle telefon görüşmesi yaparken saldırıya uğradı. Ünlü iş adamı telefon görüşmelerinin gerçekleştirildiği odada bulunan cinayet hükümlüsü Fatih Oktay tarafından 7 yerinden şişlendi. Hazım Sesli'nin 2 adam öldürmekten ceza alan, daha sonra koğuşta bulunan bir kişinin kafa derisini yüzen mahkumla birlikte telefon görüşmesi yaptırılması akıllarda soru işareti oluştururken, hastane sonrası tekrar koğuşuna götürüldüğü sırada ceza infaz memuru tarafından olayı gerçekleştiren şahsın hücresinin önünden geçirilmesi de infaz girişimi iddialarını doğruluyor. Uşak'ın en büyük sanayicilerinden olan, şirketlerine el konulup yağmalanan Hazım Sesli 15 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. 2015 tarihinden itibaren tutuklu bulunan iş adamı 9 Eylül 2016 tarihine kadar 8 kişilik koğuşta kalmasına rağmen Menemen T tipi kapalı ceza infaz kurumu tarafından hiçbir sözlü veya yazılı gerekçe gösterilmeden tek kişilik hücreye alınmış, bu işlemin Adalet Bakanlığı tarafından istenildiği söylenmişti. Ancak avukatları tarafından yapılan tüm başvurularda Adalet Bakanlığı kendilerinin bir talebi olmadığını, bu durumun cezaevinin inisiyatifinde olduğunu öne sürdü. Tek kişilik hücreye alınmasından bu yana Hazım Sesli kimseyle görüştürülmüyor. Yaklaşık son bir yıldır da adli mahkumlarla aile ve telefon görüşmelerine çıkarılıyor. Resulayn'da yol kontrol noktasına bomba yüklü araçla yapılan saldırı sonucu bir Mehmetçik şehit oldu. Şanlıurfa Valiliği Barış Pınarı Harekatı ile güvenli hale getirilen Resulayn ilçesinde terör örgütü mensuplarınca yapıldığını duyurduğu saldırıda 3 yerel güvenlik personelinin de şehit olduğunu, 7'si sivil olmak üzere yaralanan 10 kişinin ise Ceylanpınar Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındığını açıkladı.
Hi, my name is Ahmet Ören. I'm the Chief Executive Officer of
Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı Basın Suçları Soruşturma Bürosu tarafından iş adamı Ahmet Taçyıldız'ın suç duyurusu sonrası İhlas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mücahit Ören hakkında tehdit, şantaj, iftira ve suç uydurma iddialarıyla soruşturma başlattı.
Taçyıldız, İhlas Grubu şirketlerinden 160 milyon liralık alacağı olduğunu, Ören'in borçlarını ödememek için sahip olduğu medya şirketleriyle gerçeği yansıtmayan haberler yaptırdığını iddia etmişti. Protokole rağmen ödeme yapılmayan senetlerden biriyle ilgili 28 Şubat 2020 tarihinde Bakırköy 3. İcra Müdürlüğü'nde işlem başlatıldığı bildirilen suç duyurusunda bu yasal takipten hemen sonra Mücahit Ören'in Taçyıldız'ın bir tanıdığı olan birisine WhatsApp iletisi gönderdiği ve hukuki işlemleri geri alsın, yoksa yayınlar başlıyor ifadelerini kullandığı vurgulandı. Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının tespit edilmesinin ardından düzenlenen Sağlık Politikaları Kurulu toplantısı sonucu ilköğretim ve ortaöğretimde eğitime bir hafta ara verilirken üniversitelerin 3 hafta tatil edildiği açıklandı. Spor müsabakaları da Nisan ayı sonuna kadar seyircisiz oynanacak. Vatandaşların yurt dışı seyahatlerine bir süre ertelemeleri tavsiye edilirken kamu görevlilerinin yurt dışı ziyaretleri de izne bağlandı. Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni gazeteci Hrant Dink cinayetinde olay yerinde olduğu iddiasıyla tutuklandıktan sonra dava sürecinde tahliye olan emekli jandarma istihbaratçı Astsubay Şeref Ateş, Düzce'de otomobilinde uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Ateş'e otomobiliyle seyir halindeyken aracına yaklaşan beyaz bir otomobilden ateş açıldığı belirtiliyor.